Instagram'dan gelen sorulara biraz bakalım. Sevgili izleyenler, izleyicilerimizin soruları var. Sistemde diyorlar okunmadığı zaman ama çok soru geliyor. Sıraya almaya çalışıyoruz. Daha çok video soru girdiğimiz için video soru olarak yollarsanız inşallah daha güzel olur. İsminin okunmasını istemiyor izleyicimiz. Diyor ki Muhsin Bey hayırlı yayınlar. Hocama 3 sorum var. Birinci sorum. Eski nişanlımla imam nikahı kıymıştık. Düğüne 20 gün kala sebepsiz yere beni terk etti. Bir kez karı koca olmuştuk. Benimle hiç iletişime geçmeden nişanı bozdular. Ortada kaldım. Aileme söyleyemedim. Üzerinden 4 yıl geçti. Soru şu. Birinci soru. Ben hala onunla nikahlı mıyım? Diğer sorulara sonra geçelim hocam.
Efendim o kişi ya boşamalıdır ya yoksa bir hakem heyetine konu havale edilmeli. Şimdi adam onu silah olarak kullanmamalı. Yani şu kadar zamandır bir arada değiller. Nişanı bozdum diyor. Bir de nikah yapmışlar bunlar.
Nikah yapmışlar. Karı koca olmuşlar.
Öyle de olmuş. Şimdi boşadım demiyor. Peki nasıl olacak? Bu sefer ya o delikanlı boşadım demeli ya da bir hakem heyeti, yani erkek tarafından bir kişi, hanım tarafından bir kişi, biz sizi ayırıyoruz demeli.
Düğüne 20 gün kala diyor ya. Düğüne 20 gün kala <clears throat> sebepsiz yere terk edip gidiyor hocam.
Evet.
Bir daha ses yere 4 yıl geçiyor, haber yok.
Ya. Bakın burada bir yanlış da şu Muhsin Bey. Yani nişanlanıyorlar, bir de rahat görüşelim diye nikahlanıyorlar.
Resmi nikah. Dini nikah kıyıyorlar.
<clears throat> Rahat görüşelim derken tabii değil mi ki nikah var.
Tabii.
Nikah olduğuna göre konu daha ileri safhaya gidebiliyor. Ama ondan sonra da fiili evlenme olmadan ayrılıyorlar.
Buyurun. Resmi nikah yok rahatlığı olabiliyor hocam.
Ya
Taraflardan birinde. Nasıl olsa resmi nikah yok. Nasıl olsa resmi olarak evlenmedik.
resmi nikah. Yani o yüzden burada kaybeden daha çok hanım oluyor.
Hanımlar mağdur oluyor, evet.
Mağdur olan daha çok hanım oluyor.
Hanımlar mağdur oluyor.
O yüzden yani demek ki resmi nikah olmadan dini nikah yapmamız uygun değildir.
Şimdi bu hanımefendi ne yapsın hocam? Şimdi evlendik dese tamam, dini nikahları olmuş, evli sayılırlar Cenab-ı Hakk'ın.
Ya.
Resmi olarak evli değil, evlenmemişler yani.
Ya.
Ne diyebilir şimdi tekrar evlenmek istese, ben evlendim boşandım mı diyecek.
Ya öyle mi diyecek?
Ya da ben hiç evlenmedim mi diyecek. Hangisini söylesin?
Ya çok çok doğru.
Hanımefendi mağdur olmuş.
Ya öyle olacak.
Aynı hanımefendinin diğer sorusu hocam. Şu anda başka biriyle görüşmekteyim. İşte aynı söylediğimize geliyor. Üçüncü sorusu bu. Şu anda başka biriyle görüşmekteyim. Görüştüğüm kişiye eskiden dini nikahımın olduğunu söylemek zorunda mıyım diyor. Şimdi ne anlatsın?
Biz evlendik, karı koca olduk desin mi? Resmi nikahımız olmadı desin mi? Ne desin hocam?
Ama işin gerçeği nedir? Dini nikahları oldu. Dini nikah olunca bir araya gelmeleri de caizdi. Bunda kınanacak bir şey yok.
Elbette.
Bu da bir gerçektir.
Eksik olan resmi nikah.
Çünkü artık bakire değildir. Bunu da o yeni delikanlıdan gizlemesi doğru değildir.
Olduğu gibi söyleyecek, anlatacak.
Doğru.
Biz dinen nikahımızı kıydık, resmi nikah olmadı.
Doğru.
Durum bu şekilde gelişti diye anlatacak diyorsunuz.
Doğru.
Yani bir şey saklamaması icap eder.
Tabii efendim.
Aynı izleyicimizin ikinci sorusu var. Dini nikahımız olduğu için ve karı koca olduğumuz için altınları iade etmemiştim.
Evet.
Toplam 70 gram kadar altın vardı. 30 gramlık kısmını nikahta bana mehir verdi. Ama bende şu an bütün altınları duruyor. Bu altınlar bana helal mi yoksa bir yere bağışlamam gerekir mi?
Yani onun 30 gram mehir tamamen hanımın.
Zekat vermem gerekir mi?
30 gram tamam ama öbür kısmı efendim kocanındır. O da bunun hanımefendinin mağduriyetini dikkate alarak hayır bağışladım da diyebilir. Demeli. Yakışan da o aslında.
Hı hı.
He.
Nisap miktarını bulmamış ama bulursa da zekatla mükellef olur diyorsunuz.
Doğru.
Bir diğer soru. İzleyicimizin sorusu. Zekatla ilgili. Antakya'da depremde 4 evimizi kaybettik. Şu an akrabalarımızda kalıyoruz. Bankada 500 gram kadar altın önceden biriktirmiş olduğumuz paramız var. Bu paraya zekat düşer mi diye soruyor.
Düşer.
Düşer.
Bu paraya zekat düşer.
Evet, ne yapar? 500 gram. Ona hesap edeceksiniz. Altının gramı 1200 küsür. Yani yaklaşık herhalde bir 10-15 bin liralık falan yapıyor. Tekrar bir bakalım, hesap edelim hemen. 500 gram çarpı 1230 desek oldu. Bölü 40. 15 bin küsür yapıyor hocam.
Evet.
Ya bunun zekatı verilecek diyorsunuz.
Zekatının verilmesi lazım.
Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.